Şirketlerde özellikle batıdan başlayarak yönetim gurularının icat ettiği bir takım kavramlar var. Halbuki bütün bunları yaratan bir başka iklim var ve karşı karşıya olduğumuz mesele böyle trend kavramlarla ya da her yılın yeni bir işte bu senede purpose çalışalım, şirketimizin bir purpose olsun kavramı içine sıkıştırılamayacak kadar kaçınılmaz olan bir dönüşüm konuşuyoruz aslında. Bildiğimiz bütün hikaye değişiyor. Bildiğimiz bütün iş yapış biçimi değişiyor. Bildiğimiz bütün iletişim yöntemleri de, pazarlama yöntemleri de, yönetim kavramları da, üretim kavramları da değişiyor. Çünkü yer kürenin ritmi değişiyor. İklim değişikliği, çevre kirliliği vesaire. Ve mesele yalnızca bu değişiklikten ibaret değil. Bu değişikliğin insanların tutum ve davranışlarında ürettiği sonuçlar daha çok şirketler açısından önemli. Bir yandan yer küredeki bu değişime ayak uyduracaklar varlıklarını sürdürebilmek için ya da işte ham madde ihtiyacını karşılayabilmek için ya da bugünün dünyasının ihtiyacı olan ürünleri ya da hizmetleri üretebilmek için. Ama asıl önemlisi yer küredeki bu değişimin insanların, toplumların, ülkelerin ruhunda, tutum ve davranışlarındaki değişikliğin ne olduğuna ayak uydurmak diye bir meseleleri var. Dolayısıyla konu sadece bir dijital dönüşüm meselesi değil. Ya da yeni bir alet çantasına yeni bir tornavida alıyoruz ya da elektronik çipli bir matkap icat olmuş onu alıyoruz kadar basit değil. Bütün bir alet çantasının zihin haritasının değişmesi meselesi. İki, teknolojik sıçrama, ya onlar da dijital dönüşüm diyorlar buna. Teknolojik sıçramanın arkasında bir neden var. Nedir o neden? Ya da temel bir paradigma değişikliği var. Bugünkü teknolojik sıçramanın evet robotik üretimler, yapay zekalar, bir sürü başka sonuçları var ama asıl top, insanların zihnindeki, kurumların zihnindeki paradigmalardaki ürettiği değişim. Çünkü bu teknolojik sıçrama sayesinde zaman ve mekandan bağımsız hale geldik. Zaman ve mekandan bağımsız olmak demek hız demek. Ve hız insanlığın sanayi toplumunun üretim modeline göre kurgulanmış organizasyon şemalarını, karar süreçlerini, yetki sorumluluk dağılımlarını, her şeyi değiştiriyor. Çünkü o yapılar hızın önünde engel. Ama bu yapılara da ihtiyaç var ya da bu tanımlara ya da bölümlere de ihtiyaç var. O zaman bütün bunları bu hıza uygun bir esneklik içinde nasıl kurgulayacağımız gibi bir mesele var. Ve bir başka mesele de insanların değişimi, toplumların değişimi. Ama yerkürenin ritmindeki değişimden dolayı, ama teknolojik sıçramadan dolayı her birey ama tüketici olarak, ama yurttaş olarak, ama çalışan olarak, ama paydaş veya tedarikçi olarak ya da bayi olarak değişiyor. Dolayısıyla bütün bu değişimlerin, yani şirketlerin dijital dönüşüm ya da yeşil dönüşüm diye kodladıkları şeyin yanına ben toplumla, insanla da uyum ekliyorum. Dolayısıyla Teknolojiye uyum, yer küreye uyum ve insana uyum diye yeni bir modele ihtiyaç var. Ve bu arada da patron olmak, sermaye, şirket kavramları da bu bağlamda değişiyor. O nedenle artık şirketlerin bambaşka bir yerden yeni bir paradigmadan bakmaları gerekiyor. Benim şirket versiyon üç dediğim bu. Neden üç? Çünkü bir, devletle ilişkiydi. Yani şirketler ilk başladıkları zaman aristokrasiyle ya da kralla, kraliçeyle ya da devlet dediği mekanizmayla ilişki kuruyordu ve onlardan aldıkları imtiyazlarla vücut buluyorlardı. Sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şirketler siyasetçilerle iş birliği yapmayı öğrendiler. Bizim Türkiye'deki yerli şirketlerimiz ise seksenlerden itibaren bunu öğrendiler. Yani siyasetçilerle. Ne demek istiyorum? Bakalım Türkiye'deki bütün büyük holdinglerin on sene önceki yönetim kurullarına ya da yirmi sene önceki yönetim kurullarına bak. Genelkurmay'dan emekli generaller veya Maliye Bakanlığı'ndan emekli müsteşarlar vardır yönetim kurullarında. Çünkü devletle ilişki için o ilişkileri bilen insanlara ihtiyaçları var. Şimdiki yönetim kurullarına bak, şimdi de emekli milletvekilleri var, bakanlar var. Çünkü siyasetçiyle ilişkiyi onlar biliyor. Ben diyorum ki şimdi şirketlerin toplumla ilişki kurmaya ihtiyaçları var. Artık yeni bir versiyona geçmeleri lazım ve ona göre de danışma kurullarından yönetim kurullarına, iş yapış biçimlerinden bütün bu organizasyon şemalarına veya dillerine, kurgularına kadar her şeyi yeniden düşünmeleri lazım. Şirket versiyon üç dediğimde bu kapsamda şirketlerin neler yapabilecekleri, hangi duyarlılıklara sahip olmaları gerektiği gibi konulara değinmek.